Evet arkadaşlar, sizinle bugün Euro Truck 2 simülatör oyununu oynayacağım. Video çekmek için sıfırdan yeni bir karakter açtım. Yani yeni bir hesap açtım diyelim. Hesabımın adını Hilem yaptım. Ve bana şu anda işe başlamak istediğiniz şehri seçiniz diyor. Ben de Almanya mı, Fransa mı, yoksa Polonya mı, Çek Cumhuriyeti mi? Hani bunları düşünüyordum. Ondan sonra Almanya'da karar kıldım. Rostock'ta. İlk işime başlamak istedim. Zaten ilk işinizde sizi aynı şehirde bir yere götürüyor. Yani kendisi veriyor ilk işi. Siz seçmiyorsunuz. Bu tabii ki yıllardır oynadığım bir oyun. Hepiniz de çok uzun süredir bu oyunu biliyorsunuzdur. Belki aranızda izleyenler veya oynayanlar vardır. Bildiğiniz üzere öğrenciyim. Bu yüzden DLC'ler elimde yok tabii ki. Şu anda Rostock'tan Rostock'a 384 euro değerinde bir su tankeri taşıyacağım. Burada Rostock'a geldi. İlk başta bana gösteriyor işte eğitime katılmak ister misiniz? Hayırlı olsun, yeni bir şirket kurdunuz. Bu şirketi siz büyüteceksiniz falan filan. Yani böyle şeylerden bahsediyor. Tekrar yüklüyor ve Rostock'tan Rostock'a taşıyacağım şey su tankıymış. <laughs> Hani bir insan neden su tankını taşıtır onu bilmiyorum tabii ki de. Hani ve gerçekten arkadaşlar çok uzun. En sevdiğim başlangıç yeri diyemem. Çünkü <coughs> kusura bakmayın. Çünkü ilk başta çıkışta çok dar bir mesafe var ve uzun bir şey kullanıyorsanız bak gördüğünüz üzere hani bir gidiş bir geliş, hani iki şeritli yol. Tabii ki de sağa sol dönerken öncelikle sinyal vermek lazım. Sağımıza solumuza bakmak lazım. Ehliyeti olan arkadaşlarınız vardır aramızda. Benim de var. Hani merak edenler olursa diye söyledim. Çıkışı çok zor, girişi çok zor ve hemen gördüğünüz üzere 200 metre öteye bir iş verdi bana. Şu an yerleştim, park ettim ve çok uzamaması için nasıl diyeyim? Ya park edemedim aslında ilk başta arkadaki su tankerini düzeltmek için. Hani girişte olsun çarpmasın diye. Burada ilk başta hiç zaman kaybetmeyeyim. Yeni bir işe atılabilmek için, kendimi yeni bir iş bulabilmek için hiç zorlamadım. Direkt baktım, yükü enter'a bastım, teslim ettim arkadaşlar.
Burada mükemmel aldım tabii ki. Çünkü 200 metreydi ve yıllardır oynuyorum bu oyunu. Aranızda da çok uzun süredir oynayanlar vardır. Tabii ki bir direksiyon, pedal setim olsa çok çok daha güzel olur ve çok daha geniş kapsamlı videolar çekebilirim. Ama bildiğiniz üzere bunlar çok pahalı şeyler. DLC'ler yok. O yüzden fazla bir seçeneğim yok. Hani sadece belirtilen şehirler. Burada bana verdiği ofis gördüğünüz üzere yıkık dökük. Nasıl anlatırım size bilmiyorum da. Çok eski küçük bir ofis. <clears throat> En sevdiğim tır markasıdır MAN. Çünkü ne demişler? Peyniri Van'dan, tırı Man'dan alacağınız ki her zaman iyi olsun. Hani MAN'da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Gerçekten oyunu eğer oynamayı düşünüyorsanız MAN tırını sonuna kadar tavsiye ederim. Şu anda işlere bakıyordum. Acaba nerelere gidebilirim diye. Ondan sonra bir baktım ki yukarıda güzergah mesafesiymiş. Fakat ilk önceliğimiz para kazanmak olduğu için ücreti en yüksek olandan başlıyorum. Bu bölüm birimiz olsun. Her gün veya en geç 2 günde bir bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4 diye devam edecektir. Bunu böyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Tabii ki sizden gelecek yorumlar da çok önemli. Şu anda biliyorsunuz ki herkes evinde, hepimiz evimizdeyiz. O yüzden ekipmanlarım yanımda yok. Hani o yüzden ders videoları çekemiyorum. Ama uyku ASMR videoları isterseniz onları tekrar çekebilirim. Muhabbete devam edeceğiz birazdan. Oyuna dönecek olursak. Şu anda buradan çıkmaya çalışıyorum. Ne tarafın çıkış olduğunu algılamaya çalıştım ilk önce. Baktım sağ taraftaymış çıkışımız. Tabii 2 damper vermiş bana. Yani 2 tane koskocaman yük bağlanmış arkama. Burada sola dönmem gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden önce sağdan toplamaya çalıştım. Burada gördüğünüz üzere sağıma baktım. Soluma baktım boş, sağıma baktım boş. Çıkabilirim dedim. Fakat ne kadar genişten alırsam alayım 2 tane olduğu için arkamda burada tıkandım. Hadi bakalım geri gel, ileri git, geri gel, ileri git. Çok zordu. Ondan sonra V'ye basıp dorse freni yapmaya çalıştım. Allah'tan şu soldan gelen araba bekledi de kaza hasarı vermedi bize. Çünkü bazen o arkadaşlar oluyor hani nasıl diyeyim, kaza hasarı veren araçlar oluyor. Biz durduğumuz halde o gelip bize çarpabiliyor. Ve şu anda bütün kurallar çerçevesinde oynuyorum.
Kırmızı ışıkta geçmenin cezası var. 90 üzerine çıkmıyor hiçbir araç. Zaten şu an altımdaki araba yani iş sahibinin verdiği araba bana DAF. Çok beğendiğim bir araba markası değil. Yani tır markası değil. Özür dilerim, sürekli araba markası diyorum. Çok beğendiğim bir tır markası değil. Bu yüzden DAF'ı çok tercih etmiyorum. Genelde MAN, Iveco ve Mercedes. Bu üçü favorimdir. Renault'u işçilerime kullandırmayı tercih ediyorum genelde. Arabanın geçip geçmeyeceğini bilmediğim için burada yavaşlamıştım. <coughs> Eğer isterseniz hani abi Türkiye haritası da olsun, o haritada olsun, bu haritada olsun derseniz şu anda oynadığım oyun kesinlikle orijinaldir arkadaşlar. Steam'den aldım ve Steam üzerine oynamaya devam ediyorum. O yüzden hiçbir sıkıntı yoktur bunda. Eğer derseniz ki abi bütün DLC'ler olsun, sen de bütün haritalarda gezin. İstanbul'a yük taşı, Edirne'ye yük taşı. Bu arada özür dilerim. <clears throat> Edirne'ye yük taşı. İsterseniz internetten download yapabilirim. <clears throat> DLC'li halini. İsterseniz, ya bunu zannetmiyorum yapacağınız. Çünkü hepiniz öğrencisiniz. Bana hediye olarak yollayabilirsiniz DLC'leri. Şimdi yola çıktım arkadaşlar. Gidiyorum. Yolumuz uzun ve meşakkatli biraz. 180-190 küsür kilometre. 3 saat 12 dakika gösteriyor zaten. Çıktık yine yollara, yollara. Gördüğünüz üzere 90 kilometre sınırı var. Ben de maksimum 90-91 ile gidebiliyorum zaten. Birazdan sağa doğru sapacağım arkadaşlar. <clears throat> Bu arada kesinlikle ama kesinlikle evinizden çıkmayın. Profesörlerin, doktorların veya Sağlık Bakanımızın dediğini kesinlikle uyun. Evinizde kalın. Oturun, dersinizi çalışın, kitabınızı okuyun. Yani ne bileyim, video izleyin, oyun oynayın ama yeter ki evden çıkmayın. Hastalığı yaymayın. Çünkü gerçekten çok riskli bir şey. Bu büyük bir salgın. Hani siz gençsiniz, siz bize bir şey olmaz diyebilirsiniz. Ama emin olun ki size bir şey olmaz. Hani sevdikleriniz olur, büyükleriniz olur. Siz atlatırsanız onlar atlatamaz. Bu yüzden büyük sıkıntı bunlar. Şu anda gördüğünüz üzere 90 kilometre hızı geçemiyorum. Bu arada isterseniz hani hız sınırını da kaldırabilirim. Cezaları da kaldırabilirim. Neleri yapmamı isterseniz oyunda. Abi hız sınırını kaldır dersiniz, hız sınırını kaldırırım. Abi cezaları kaldır dersiniz, cezaları kaldır. Abi DLC'ler ekle, bütün hepsi olsun ya derseniz internetten bulup indirip öyle oynamaya çalışırım.
Hani bütün haritaların olduğu bir download bulabilirsem veya sizin elinizde varsa yorum olarak yazabilirsiniz altına. Ben de sizi videosuz bırakmamak için böyle bir şey yaptım. İsterseniz oyun açık olur. Bunun üzerine kitap okuyabilirim. Tarihten bilgiler verebilirim. Yani bu da olabilir. Şu an çıktık yine yollara. Gidiyoruz varacağımız noktalara. <laughs> Gerçekten çok zevkli bir oyun aslında. Hani ben bunu yıllardır oynuyorum. En son sildiğim hesabımda %98'di galiba harita hakimiyetim. Şirketim çok büyüktü. Bir sürü şoför vardı altımda. <coughs> Online'da oynadığım oluyordu. Eğer online oynamak isterseniz, abi hep birlikte konvoy yapalım derseniz onu da yaparız. Ama şuna karşıyım. Kesinlikle diğer online oynayan arkadaşları rahatsız etmeden. Normal hepimiz tırlarımızı alırız. Boş, dolu fark etmez. Çıkarız yola, gideriz gideceğimiz yere. Bu hiç sorun değil. Ama lütfen kimseyi rahatsız etmeden. Herkesin oyun hakkı, yaşam alanı var. Bunlara kimsenin engel olmaya hakkı yok. O yüzden kimse rahatsız etmeden herkes oyununu karşısındakine saygısını yitirmeden oynasın lütfen arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şu an çok bir mesafem kalmadı zaten. Gidiyorum, 100 kilometre falan kaldı. Gittiğim yerde çift damper taşıyorum. Bu çift damperde gitmek gerçekten çok zor bir şey. Gittiğim yer Kiel. Kiel. Oyun oynayan arkadaşlarınız varsa bilirler. <laughs> Eskiden o kadar çok yama atıyordum ki bu oyuna. Hani bildiğiniz BİM, A101, Şok, Bellona. Hani böyle yükler taşıyordum tırın arkasında, dorsede. Bunlar yazıyordu. Şu an 90 maksimum sınır ve ben bu oyunda en fazla 182'yi gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Hiçbir kural, hiçbir şey yoktu. Dümdüz yoldu. Tabii ki gerçekte kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Normal kendi aracınız varsa bile hani o hızları görmeyin. En ideali 90 ile 100 arasıdır arkadaşlar. Ve gerçekten 100 ile gitmek veya 100 ile gitmekle 150 ile gitmek arasında çok çok az bir zaman oynuyor. Yani şöyle söyleyeyim, çok çok uzun bir yolda oynayacağı süre 20 dakika. 20 dakika için ne kendi hayatınızı riske atın ne başkalarının hayatını. Bu arada şeritlerimizden geçerken mutlaka dikkat etmeliyiz. Gördüğünüz üzere yol boştu, o yüzden rahat rahat çıktım. Trafik yoğunluğunu arttırabilirim. Bu biraz daha istediğiniz bir şey olabilir. Şu anda aracın içini göstermeye çalışıyorum. Bakın DAF kullanıyorum. Araba sıfır geçti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hiç dikkat etmiyorlar. Çok dikkatsiz şoförler var.
Devam ediyoruz. Burada evet, bunun da yaması var arkadaşlar. Hani içeride insan silüeti koyabiliyorlar. Kolları, ellerinizi, kollarınızı, bacaklarınızı falan. İstediğiniz yamaları yorum olarak bırakırsanız bütün yamaları da yapabilirim. Ausfahrt mı okunuşu bilmiyorum. Ausfahrt mı öyle bir şey, vallahi yalan olmasın. Hani telaffuzumdan dolayı kusura bakmayın. Kesinlikle yanlıştır zaten. Doğru olduğunu bile düşünmüyorum. Bu herhalde dönemeç demek. Hiç araştırmadım ama gördüğünüz üzere burada yavaşladım ve yoluma devam ediyorum. Hız sınırı 70 diyor. Ama 70'le gidince bitmiyor be arkadaşlar yol. Zaten yollar çok uzun. Bundan sonra hani şey düşünüyorum böyle, nasıl diyeyim, ilerledikçe uzun yol şoförlüğünü arttırmayı ve çok uzun yollara çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani Birleşik Amerika'dan Çek Cumhuriyeti'ne mesela hani 1000 kilometre, 1200 kilometre tek video. Full konuşmalı. Full konuşacağız birlikte. Sizin istediğiniz, merak ettiğiniz sorular var, sorabilirsiniz. Gerçekten bu oyunu o kadar fazla oynuyorum ki. Ya şöyle söyleyeyim. Ya o zamanlar tabii Steam falan yoktu. Hani 2010 ya belki vardı, biz bilmiyorduk. 2009. Daha bilgisayarımla hani ilk adımla ETS oynuyordum. İkisi değildi. Hani direkt ETS'ydi. Hani böyle çok eskilerde oynuyordum ya, daha ilk bilgisayarımda oynuyordum hatta. Tabii o zamanlar daha yeni torrenti falan öğrenmişiz. Yani o zamanlardan bahsediyorum, çok öncelerden. Bu arada Melis bir çekiliş yapıyor. Lütfen sizden katılabilirsiniz. Instagram hesabımız ASMR Melis. Siz takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şu anda bakın gerçekten ben de evimdeyim. Yaklaşık bir, ya üniversite memleketime döndüm. Yaklaşık bir 3-4 gündür evimden çıkmadım hiç. Hiçbir şekilde çıkmıyorum. Sadece çok zorunda kaldıkça markete kadar gidip hemen geri geliyorum. Zaten bir sokak arkamda market. Siz de ailenize veya ailenize aldırabilirsiniz. Ve market <coughs> özür dilerim. Markete çıkarken de mutlaka maskenizi takın arkadaşlar. Eldiven giyin. Geldiğinizde direkt kıyafetlerinizi banyoya atın. Kirli sepetine atın. Ellerinizi güzelce yıkayın. Varsa kolonya dökün veya dezenfektan ilacı varsa dezenfektan ilacınızı dökün. Gördüğünüz üzere şu an sollamam gerekiyor ama sollamıyorum. Trafik kurallarına uyuyorum.
Şu an Kiel'e çok yaklaştım. Son 7 kilometre zaten arkadaşlar. Şu an bekledim. Merak ettim acaba neden durdu? Hani ileride ne var diye biraz da. Evet, önünde boştu. Ve durdu, beni sinir etti ya. Hani neye duruyorsun arkadaşım? Hani bilgisayarsın sen. Sen yoluna akıp gitsene. Beni niye <laughs> bekletiyorsun buralarda? Burada son anda sarıda geçtim arkadaşlar. Bak, ondan sonra bir düşündüm acaba soldan gelen var mı? Sarıda geçtim çünkü karşısı yanıyordu. Baktım sol yanımdan küçük araba geçti. Sol alt aynadan görebildiğim kadarıyla hiçbir araç yoktu ve ben de yoluma devam ettim. Şu an kadar hiç kaza yapmadım. Kurallara sürekli uyarak kullanmayı düşünüyorum. Böylece kaza yapmamayı tercih ediyorum. Oyun tabii ki hani oyunda kaza pek bir can kaybına veya mal kaybına bir sebep olmuyor. Kiel şehrini keşfettim. Çünkü oyuna gerçekten sıfırdan başladım. Yani siz de gördünüz zaten ilk basamaktı daha. O yüzden ilk basamak olduğu için çok rahat oldu benim için. Siz de bu oyunu oynamak isterseniz kesinlikle, ya bakın tekrar söylüyorum, birlikte de oynayabiliriz bu oyunu. Yeşil ışığı gördüm, bir anda frene <laughs> bastım. Ya önce kırmızıyı gördüm, frene bastım. Ondan sonra bir anda yeşil yandı. Tam geçerken burada kırmızıda geçtim. Ceza gelmedi Allah'tan. Kamera yokmuş arkadaşlar. <laughs> Allah'tan yol da boşmuş da bir şey olmadı. <coughs> Evet, birazdan bu giriş noktası. Ne kadar burada genişten almadım arkadaşlar ya. Burada evet benim hatam vardı. O yüzden giremedim. Ama sonra tekrar geri geri çıktım. Sıfıra kadar geldim. Ta en dipten dolandım. İki dorse taşımak çok zor. Size tavsiyem bu oyunu oynayan birisi olarak sürekli. İki dorse almayın. Gerçekten çok çok zor ya. Burada neredeyse sıfıra kadar geldim. Biraz ileri gidip sağ kırdım girdim. Böylece toparlayabildim. Burada park etmeye çalıştım. Tam oturdu böyle. Tam oluyordu. O an sonra yanlışlıkla Enter'a bastım. T'ye basacağımı. Seçtim zaten 20 TP tecrübe puanım artsın diye seçtim arkadaşlar. O yüzden bir sıkıntı olmadı. Yanlışlıkla zaten birinciyi seçiyordum baştan. Yük taşıma, boşaltma alanına ilerleyiniz. Bazıları var çok çok şey istiyor böyle tam arkaya kadar sıfır sıfır yanaşmamızı falan istiyor. Burada zaten başta tam oturtamadım. Ama diyorum ki nasıl oturmadı acaba? Bir baktım <laughs> meğersem terse yapmışım yani çapraz geliyor. Tabii oturmaz dedim kendi kendime, kızdım daha sonra. Şurada çok az bir boşluk vardı. O yüzden kabul etmedi. Geri geldim, ileri gittim falan filan. Dediğim gibi arkadaşlar bu ilk bir seri, eğer varsa bir kusurum affola. İstediğiniz bir video varsa söyleyebilirsiniz. Elimden <laughs> geldiğince oyun oynamaya çalışırım. Çok fazla oyun oynayan bir insan değilim artık. Eskiden çok oynuyordum, evet. Ortaokul, lise yıllarında çok fazla oynuyordum.
Tabii ki <coughs> özür dilerim. Burada da oynamaya çalışıyorum ama bu oyunu gerçekten çok uzun yıllardır oynuyorum. Ve bu ilk video olduğu için biraz heyecanlandım. Burada tecrübe puanım yetkin seviye olsa çok güzel olacak. Son 8 kaldı arkadaşlar. Gelen e-postalarıma baktım. Gelen e-postalarımda tabii ki çekici keşfettim. Çekici yeri. Bir de banka. Bankayı bilirsiniz arkadaşlar. Hemen bana kredi verebiliyor. 100 bin liralık kredi veriyor. 50 bin liralık, 10 bin liralık, 100 bin liralık kredi alıp kullanabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.